Istasyonuna geldi.
I congratulate on a busy and successful mission.
E, bu e, mürettebatı öncelikle çok yoğun ve başarılı bir misyondan dolayı tebrik etmek istiyoruz.
And we especially want to congratulate uh, Walter, Alper, and Marcus on their first uh, space flight.
Özellikle de e, Walter, Alper ve Marcus'u ilk e, uzay uçuşlarından dolayı tebrik etmek istiyoruz.
It's been a real pleasure uh, and honor to have you on board the International Space Station.
Onlar için gerçekten e, çok büyük bir mutluluk oldu.
You guys have been great crewmates, uh, participating uh, in our daily activities on board the space station and contributing to life on board the space station.
Bizim için de sizi burada Uluslararası Uzay İstasyonu'nda ağırlamak büyük bir mutluluktu. Son derece iyi bir mürettebat ekibiydi. Günlük çalışmalarımıza katıldılar ve e, buradaki bütün e, faaliyetlere katıldılar.
I want to congratulations on a successful mission, and um, enjoy your time up here.
Bunun için sizlere teşekkür etmek istiyorum. Bir kez daha başarılı bir misyondan dolayı da hepinizi tebrik etmek istiyorum. Umarım buradaki e, günleriniz keyifli geçmiştir ve umarım sizin için de tatmin edici bir deneyim olmuştur.
I hope you found it rewarding. Uh, we certainly having you. And with that, I'll hand it off to Michael Lopez Alegria for some final words as well.
Bizim için gerçekten çok e, verimli bir e, çalışmıştı, çalışmaydı. Şimdi e, sözü Michael Lopez Alegria'ya vermek istiyorum komutana.
Thank you, Andy. Well, it's been a, an incredible, um, busy and two weeks up here.
Evet Andy, teşekkürler. Gerçekten son derece yoğun ve eğlenceli iki bir iki hafta geçirdik burada.
I am very proud of my A X three crewmates who helped the agencies achieve all of their science objectives, technology demonstrations, as well as the outreach events.
A X üç misyonuna teşekkür etmek istiyorum. Bütün kuruluşların bilimsel hedeflerine, teknolojik demonstrasyonlarına ve erişim faaliyetlerinde başarılı bir biçimde gerçekleştirdik.
And of course, I want to thank NASA, uh, SpaceX, E S A, played a large role in this, and, uh, SpaceX for helping us get here and I hope getting us home soon.
NASA, SpaceX ve E S A'ya aynı zamanda çok teşekkür etmek istiyoruz. Çok büyük bir rol oynadılar ve SpaceX'e de bizi buraya gönderdikleri için teşekkür etmek istiyorum ve yine bu Expedition yetmiş mürettebatına da teşekkür etmek istiyorum.
Uh, but most of all, I want to thank the Expedition seventy crew, uh, Andy, thanks to you, uh, Oleg, Laurel, Nick, Satoshi, Jaws, and Kostya.
Andy, Oleg, Laurel, Nick, Satoshi, Charles ve Kostya.
Uh, without your warm welcome and your incredible generous sharing of all the knowledge you have up here, this wouldn't have been possible.
Sizin bu sıcak karşılamanız olmasaydı ve gerçekten bütün bu bilgileri bizimle cömert bir biçimde paylaşmamış olsaydınız bu misyon başarılı olamazdı.
So we're very, very grateful for you, to you for all of your hospitality, and we couldn't have done it without you.
Hepinize göstermiş olduğunuz ev sahipliğinden dolayı teşekkür etmek istiyorum.
I'd like to pass off the microphone to Walter.
Ve şimdi e, sözü Walter'a vermek istiyorum. Bazı e, sözler olacak kendisinde.
Thank you, Mike. I wanna uh, thank the uh, Expedition seventy crew that was so welcoming and supportive uh, during these uh, two weeks.
Teşekkürler Mike. Ben de Expedition yetmiş mürettebatına teşekkür etmek istiyorum. Bizi son derece sıcak karşıladılar. Bu iki hafta boyunca çok desteklediler.
I want to thank as well uh, NASA, SpaceX, and Axiom for having this mission.
NASA, SpaceX ve Axiom'a bu misyon için de aynı zamanda teşekkür etmek istiyorum.
And uh, I wanna thanks above all Air Force and the Italian government for being uh, made this mission possible, bringing technologies, innovation, and science from Italy and, uh, and Europe uh, abroad.
Ve e, tabii ki İtalyan hükümeti, İtalyan Hava Kuvvetleri'ne bu misyonu e, mümkün kıldıkları için teşekkür etmek istiyorum. İtalya'dan bu teknoloji ve bilim ve e, bütün çalışmaları buraya getirebildim.
So thank you so much for this great opportunity. Thank you for these uh, two weeks of working with all the X three crew.
Bu e, güzel fırsat için çok teşekkür etmek istiyorum. Bu iki hafta boyunca e, Axiom üç mürettebatı ile birlikte çalıştım.
It's been amazing. It's a real privilege to be up here.
Onlarla birlikte olmak gerçekten büyük bir imtiyazdı.
And uh, just a few words in Italian.
İtalyanca birkaç şey söylemek istiyorum.
Uh, vorrei ringraziare innanzitutto l'Aeronautica Militare e il governo italiano per aver creduto in questa missione. Abbiamo portato in queste due settimane scienza, tecnologia e innovazione italiana e anche europea. Abbiamo contribuito a queste attività. Ringrazio Axiom, NASA e SpaceX per aver abilitato questa missione e soprattutto lo straordinario equipaggio dell'Expedition settanta per essere stati estremamente pazienti, supportive uh, con, uh, con, uh, con noi dell'equipaggio Axiom tre. Uh, with these few words, I pass and hand over to my colleague and friend, Alper.
Evet, şimdi de sözü meslektaşım ve dostum Alper'e vermek istiyorum.
Hello, everybody.
Herkese merhaba.
I felt really honored and privileged to be a part of uh, this great team over here.
Ben de burada olmaktan büyük bir onur duydum.
I would like to pay my deepest appreciation to Expedition seventy crew over here with their uh, great support, hospitality, kindness in every single step of our activities going on here for the last two weeks.
Çok güzel bir ekibin bir parçasıydım. Gerçekten en içten e, teşekkürlerimi sunmak istiyorum Expedition yetmiş mürettebatına. Burada çok büyük bir misafirperverlik ve nezaketle bizi ağırladılar ve bütün faaliyetlerimizin her adımında bizimle birlikte oldular son iki hafta.
Uh, they have been really uh, so much supportive to us, all of us.
Gerçekten çok destekleyicidiler hepimiz için.
Also, I would like to uh, pay uh, great thanks to our um, Commander Michael Lopez Alegria for, for his leadership.
Aynı zamanda komutanımız Sayın Michael Lopez Alegria'ya da liderliğinden dolayı teşekkür etmek istiyorum ve Axiom'daki meslektaşlarımıza, dostlarımıza da bizi destekledikleri için teşekkür etmek istiyorum.
And I would like to thank so much to our Axiom friends who has been who have been supporting us uh, all these uh, three two weeks long periods for every phase of the mission.
Bu iki hafta boyunca bütün adımlarda bizim arkamızda oldular.
I am also very grateful to my uh, country, Republic of Turkey, for their bold and determined decision to step into the manned space mission on our prideful centennial.
Ben de çok müteşekkirim ülkeme, Türkiye Cumhuriyeti'ne göstermiş oldukları bu cesur ve kararlı adım için. Bizim yüzüncü yılımızda, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bu adımı attılar.
Uh, I would like to also say a couple of words in Turkish.
Türkçe birkaç şey söylemek istiyorum.
Gurur duyduğumuz tarihimizin devamı niteliğinde adım attığımız yeni Türkiye yüzyılında icra ettiğimiz Türkiye'nin insanlı ilk uzay görevini gerçekleştirmiş olmaktan büyük onur ve mutluluk duyuyorum. Gerçekleştirdiğimiz bu görevin geleceğimizin teminatı sevgili gençlerimiz için ilham verici bir başlangıç olmasını diliyorum. Bu bir hikayenin başlangıç noktasıydı, bir yere varış noktası değil. Bundan sonraki yolumuz tüm milletimize hayırlı uğurlu olsun. Now I would like to pass the microphone to my friend, mission specialist, Marcus Wandt.
Şimdi sözü Marcus Wandt'a ver, vermek istiyorum, dostum ve misyon uzmanı.
Thank you, Alper. Uh, I also would like to start with uh,
Alper, teşekkürler. Ben de
saying thanks a lot to the whole Expedition seventy.
aynı şekilde Expedition yetmiş mürettebatına teşekkür etmek istiyorum.
Uh, the way you have welcomed us and uh, brought us onto, onto I S S and helped us out throughout the way has been uh, tremendously uh, good, and it's been very, very friendly.
Bizi burada o kadar iyi karşıladılar ki bütün çalışmalarımızda çok destek oldular. Gerçekten son derece iyi ve verimli ve dostane bir ortamda çalıştık ve gerçekten burada çok iyi dost olduk diyebilirim.
And it feels like we have become uh, very good friends up here during this uh, crazy two weeks.
Bu iki hafta boyunca çok yoğun çalışsak da çok iyi dost olduk.
And uh, uh, I also want to say thank you to, um, to uh, SpaceX and NASA and uh, Axiom for making it possible to come here, and to E S A and to Sweden uh, for supporting this, and to everyone who working on the ground during this mission.
Yine aynı zamanda SpaceX, NASA ve Axiom ekiplerine teşekkür etmek istiyorum ve tabii ki E S A ve İsveç'e teşekkür etmek istiyorum.
We had a tremendous support on the ground to make it possible to achieve all our science goals and all our uh, tech demonstrations around the mission.
Yani yerde bu misyonu destekleyen herkese teşekkür etmek istiyorum. Bütün bu bilimsel hedeflerimize ulaşmamızı sağladılar ve bütün eğitim, erişim faaliyetlerimizi gerçekleştirdik.
Um, I'm also gonna say uh, a little bit in Swedish.
Ben de İsveççe birkaç şey söylemek istiyorum.
Uh, tack så jättemycket vill jag säga till alla som har stött det här, och jag är otroligt stolt över att representera Sverige och Europa i det här sammanhanget. Och det sättet som Sverige eh, beslutsamt klev in i det här och eh, tillsammans med industri och försvar eh, och myndigheter eh, gick samman och fick det här uppdraget att, eh, att ske är någonting som många andra länder har tittat på och eh, kommenterat. Och vi har nått alla våra mål med, med uppdraget, vilket är helt fantastiskt. Så stort tack och en stor ära att få representera eh, Sverige ute i Sverige och Europa ute i rymden.
With that, I'll hand it back to the I S S commander.
Evet, şimdi mikrofonu Uluslararası Uzay İstasyonu Komutanı'na vermek istiyorum.
Thank you.
Well, with those words, uh, all that's left to do is to wish you a safe return and a soft landing.
Evet, bu şekilde yapmamız gereken tek şey güvenli bir biçimde dünyaya dönmenizi ve yumuşak bir iniş yapmanızı dilemek.
We look forward to seeing you back on Earth in a couple of months when, uh, we complete our mission.
Dünyada birkaç ay sonra tekrar sizlerle görüşmek tabii ki bizim için de iyi olur.
Once again, congratulations on a tremendously sex, uh, successful mission, and, uh,
Birkaç ay sonra biz de misyonumuzu tamamlıyoruz. Bu son derece başarılı misyondan dolayı hepinizi tebrik etmek istiyorum ve yumuşak bir iniş diliyorum.
Station is the Houston A C R. That concludes the event.
Evet, böylece törenin sonuna geldik.
And thank you to all of our participants.
Bütün katılımcılarımıza teşekkür etmek istiyoruz.
Station, we are now resuming operational audio communications.
İstasyon şu anda operasyonel e, ses iletişimine e, geçecek.